Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere ilk videomu çekiyorum. İlk videomda güzel olsun diye böyle hazırladım size. Bugün evet arkadaşlar, benim adım Enes bu arada. Bugün ücretsiz kutularımız var, bir de mega kutumuz var. Bugün Crow çıkarttım arkadaşlar. Oranlarım bayağı düşmüştü. Bakalım hemen yine. Efsanevi oranım bayağı düşük. Gizemli ve destansı da normal şu an. Ama efsanevi çıkarttığım için bayağı düşük şu an. Bir şey çıkacağını sanmıyorum. Arkadaşlar e, bu kanal herhalde oyun videosu olabilir. Bazen belki şey atarsam bilmiyorum yani. Ne atarsam atarım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Frank'i on beş rütbe yapıyoruz. Maçı yaptıktan sonra <clears throat> lütfen videoyu ilerletmeyin. Maçı yapalım ve kutularımızı açalım. Arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Like, like da atabilirsiniz. Yorum yazarsanız yazın, yazmazsanız yazmayın. Bu benim ilk videom arkadaşlar. Böyle güzel olsun diye sizlere güzel videolar çekeceğim. Frank'i yapıp şu an yazmanızı istiyorum yorumlara. Sizce çıkacak mı, çıkmayacak mı? Bu arada öldürüyoruz ha. Sizce çıkacak mı, çıkmayacak mı? Çıkacak diyenler yanına da hangi karakteri, hangi karakter çıkacağını yazsın. Yorumlarınızı bekliyorum. İkinci ya da birinci olmamız lazım. Yoksa rütbe atlatamam. Video uzar. Videoyu kısa yapmak istiyorum. Uzun olmasın sizin için. Kısa olsun. Güzel olsun yeter. Dışarıdan ses gelirse çok özür dilerim. Her gün demeyeyim de yani haftada üç üç çok çok fazla iki falan video atacağım arkadaşlar. Yani böyle olacak. Aha, öldük. Ya birileri ölsün de ikinci olayım bari. İkinci olalım. İkinci olduk mu? Yok. Daha olmadık.
Aa, öldü. Ne yaptın sen? Video uzadı. Evet arkadaşlar. Kaç dakika oldu? üç dakika. Hmm. Ne yapalım artık? Bunda da ilk üçe girelim yeter yani. üçte iki kupa veriyor. Tam on beş rütbe yapıyoruz. Ben tabletten oynuyorum arkadaşlar. Yani telefondan falan değil. Devam ediyoruz arkadaşlar. Öldük. Ben durduruyorum arkadaşlar. Hemen on beş rütbe yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Winner. Tamamdır. iki saat kaydı açmaya çalıştım. Arkadaşımız birinci oldu bize. Ve Frank'imiz on beş rütbe. Arkadaşlar şu anda iki bin üç yüz ıı, yıldız puanım var. Bir dahaki videomda e, büyük ve mega kutu gelince onları açacağım. Ve küçük kutu olur herhalde. Şimdi Frank'in şansına Frank'i döndürüyorum. Hadi bakalım açmaya başlıyoruz. Cidden bir şey çıkmadı. Bence bir şey çıkmayacak. Aa, arkadaşlar ne çıkacağını göstermeyi unuttum size. Daha Daryl, Penny, Carl üç Des ay, süperenlerim yok. Sonra destansılar, gizemliler, efsaneviler. Çıkmadı. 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 Hmm. Bakalım mega kutudan bir şey çıkacak mı? Bence çıkmayacak. Aldım. Hadi bakalım. Bir videonun şansına bakalım neler çıkacak. Çıkacak mı? Çıkmadı. Evet. Çok güzel. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Duraklatmam lazımdı. Rico, Barley ve Crow. Tamamdır. Crow'u yükseltiyoruz. Bakalım. Şimdi de yorumu bekliyorum arkadaşlar. Sizce bilet mi? Elmas mı? Jeton katlayıcı mı? Hangisi? Tamam. beş saniye bekliyorum. Yazmanızı bekliyorum. beş dört üç Bekliyorum. Daha bekliyorum. Yazdınız mı? Yazdınız mı? Yazdınız. Tamam. Ve jeton katlayıcı diyenler bilmiş.
Bu videomuzda da Crow'umuzu ve <clears throat> Rico'muzu seviyesini yükselttik. Dilim dolandı, söyleyemedim. Evet arkadaşlar, bir dahaki video Brawl Stars videosu çekmem için like atın, abone olun yani. Bu kadar. Sizi seviyorum. Bay bay.